Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan Reşat Nuri Güntekin'i konuşacağız. Onun eserleri, karakterleri ve edebiyata kattığı değerleri birlikte keşfedeceğiz. Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk Merve. Gerçekten de Reşat Nuri Güntekin Türk romanının en önemli isimlerinden biridir. Özellikle Çalıkuşu romanı neredeyse herkesin hayatına bir şekilde dokunmuştur.
Kesinlikle. Biraz hayatından bahsedelim istersen. Reşat Nuri bin sekiz yüz seksen dokuzda İstanbul'da doğmuş. Aslında edebiyatla ilgilenmeden önce öğretmenlik, müfettişlik ve hatta milletvekilliği yapmış bir isimdir.
Evet, çok yönlü bir kişilik. Öğretmenlik deneyimleri de eserlerine yansımış. Özellikle Çalıkuşu'nda Feride karakteri aracılığıyla Anadolu'daki öğretmenlik serüvenini, dönemin sosyal yapısını ve kadının toplumdaki yerini ustalıkla anlatıyor.
Bir de dilinin sadeliği çok dikkat çekici. O dönemde pek çok yazar ağır Osmanlıca kullanırken Reşat Nuri halkın anlayabileceği sade bir Türkçe ile yazmış. Bu yüzden romanları her kesimden insan tarafından sevilmiştir.
Aynen öyle. Ayrıca sadece Çalıkuşu değil, Yaprak Dökümü, Acımak, Dudaktan Kalbe gibi eserleri de Türk televizyonlarına ve tiyatrolarına sıkça uyarlanmış. Bu da onun hikayelerinin zamansız olduğunu gösteriyor.
Doğru. Reşat Nuri'nin eserlerinde genellikle insanın iç dünyası, ahlaki çatışmalar ve toplumsal değişim gibi temalar öne çıkıyor. Bir yandan bireysel duyguları işlerken diğer yandan toplumsal gözlemlerini de ustalıkla harmanlıyor.
Ne yazık ki bin dokuz yüz elli altıda hayatına veda etmiş. Ama geride bıraktığı eserlerle hala yaşıyor. Bugün bile onun kitapları okunuyor, dizilere uyarlanıyor ve yeni nesillere ilham veriyor.
Kesinlikle. Edebiyatın samimiyetini, insanın ruhunun derinliklerini bu kadar iyi anlatabilen az yazar var. İyi ki Reşat Nuri Güntekin gibi bir kalem bizde varmış.
Katılıyorum. O zaman dinleyicilerimize küçük bir öneri. Eğer uzun zamandır klasik okumadıysanız Çalıkuşu'nu elinize alın. Belki Feride'nin hikayesinde kendinize ait bir parça bulursunuz.
Harika öneri. Kısacası Reşat Nuri, Anadolu'yu ve insanı en samimi haliyle anlatan, edebiyatımıza büyük katkılar sağlamış bir ustadır.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde başka bir edebiyat ustasıyla buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.